İyi günler. Ben Doktor Haluk Kul. Bugün sizlerle birlikte biraz farklı bir konuyu konuşmak istiyorum. Trafik. Trafik kazaları ve bunların önlenebilirliği, önlenebilirliği için yapılması gereken şeylerin gerekçeleri konusunda birazcık mühendisliği, birazcık fiziği de konuşarak, kullanarak bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim diyorum. Şimdi müsaadenizle hemen buna ilişkin hazırlamış olduğum yansıyı sizinle paylaşmaya başlayayım. Efendim, trafikte hız sınırlaması neden bir zorunluluktur? Neden hız, aşırı hız felakettir? Neden aşırı hızla beraber oluşan enerji ya da güç kontrol edilemezse bir felakete yol açabilir? Bunları konuşacağız sizlerle birlikte. Efendim, burada konuşmamız gereken şey enerji hususu. Fizikte kullandığımız şekliyle. İlkokulda bile enerjinin türleri anlatılmıştır ama ben burada özellikle kinetik enerji, potansiyel enerji ve şekil değiştirme enerjisi hususunu sizlerle beraber konuşmak istiyorum. Şöyle ki, kinetik enerji dediğimiz şey harekete sahip olduğumuz hareket nedeniyle oluşan enerjidir. Potansiyel enerji de bir kuvvete karşı gelmiş olma nedeniyle, özellikle yer çekimi kuvvetine karşı gelmiş, buna göre bir iş yapmış olma nedeniyle sahip olunan enerjidir. Ve genel olarak bir sisteme fazladan enerji yüklemesi oluşmuyorsa kinetik enerji ile potansiyel enerji yer değiştirir diyoruz. Buna ilişkin örnekler var. Şimdi bunu birazcık matematiğini konuşalım. Kinetik enerji işte 1 bölü 2 m v kare şeklinde gösterilir. Burada m kütle, v de hızdır. Yani bir cismin kütlesi arttıkça hızı ona uygun bir şekilde, onunla mütenasip bir şekilde artar. Ama hızı artarsa hızın karesiyle artar. Yani saatte 20 km hızla giden bir cismin kinetik enerjisini bir birim dersek hızını 60 kilometre yaptığımızda 3 katı artıyor. Bunun karşılığı ne demektir? 3 kere 3 9 katı artıyor kinetik enerji. Saatte 100 kilometre dersek bu 5 katı oluyor. 5'in karesi 25 katı kinetik enerji var. Bu kinetik enerji doğru şekilde kullanılmazsa başımıza bela olan şeydir. Potansiyel enerji de bir cismin yüksekte olması nedeniyle oluşan enerjidir. Şöyle bir örnek yapayım. Şöyle bir cisim olsun küçük. Şimdi bakın, bunu yukarı doğru çektim.
Tamam. Bıraktığımda düşmeye başlıyor. Düşmeye başlamasının, hızlanmasının sebebi olan buradaki potansiyel enerji kinetik enerjiye, hıza dönüşüyor. Hızlanma ile yükseklik arasında böyle bir bağıntı var. Bunları bu şekilde tutalım. Ya da potansiyel enerji bir yayı gerdik. İşte yayı gerdik ama bırakmadık. Orada oluşan enerji, kinetik enerji de bunun harekete geçmiş halidir diyebiliriz. Peki şöyle bir şey. Bir kinetik enerjimiz var. Bu kinetik enerjiyle belli bir yere vurduk, darbe yaptık. Şimdi bu durumda çarptığımız yerin çok mukavim olduğunu düşünelim. Ama çarpan nesnede ne oluyor? Bu enerjiyi bir yerlere aktarması lazım. Mümkünse nasıl bir şey oluyor diyelim. İşte elastik şekil değiştirme oluyor ama çok fazla olursa buradaki enerji bu artık moleküller arası bağın yırtılmasına neden olacak. Şekil değiştirme enerjisine yol açacaktır. İnsan vücudu için bu işte kemik kırılması, yaralanma, iç kanama, damar patlaması, organ kopması filan gibi şeylerdir. O nedenle enerjiyi doğru düzgün yönetemezsek hız felakettir diyoruz. İşte kinetik enerjinin ve potansiyel enerjinin toplamı eğer fazladan hani bir motorla bir ek bir enerji verilmiyorsa sabittir. Şöyle şu cismi atacağım. Attığımda belli bir hızı var. Belli bir tepe noktasına gelecek. Orada hızı sıfır olacak. Sonra tekrar hızlanarak aşağı düşecek. Efendim burada hızın ve yüksekliğin zamana göre değişimini görüyoruz. Şöyle bir cismi mesela yukarı doğru attım. Yer çekimi nedeniyle yavaşladı, sıfır oldu. Sonra tam tersi yönde hızlanmaya başladı işte. 10 metre bölü saniye ile yukarı almışız mesela burada. Bunu daha sonra sıfır noktasına geldi. Tekrar aşağıya düştüğünde bu sefer eksi 10 metre bölü saniye. Yani şu şekilde gönderdik ama bu şekilde geldi. Burada da zamana bağlı olarak yatay eksende zamana bağlı olarak hızın nasıl değiştiğini görebiliyoruz. Bunlar lise fiziğinin konularıdır, zaten bilinecek. Şimdi biraz sizinle beraber birkaç tane düşünce deneyi yapmak istiyorum. Bu potansiyel enerji, kinetik enerji dönüşümüne bağlı olarak. Otomobilin yatayda giderken sahip olduğu hızdan dolayı sahip olduğu kinetik enerjiyi sanki bir yüksekten düşmeye sebep olabilecek bir durummuş gibi bir potansiyel enerjiye dönüştürelim. Buna ilişkin bir düşünce deneyi yapalım. Bu düşünce deneyi tabii genelde kuantum fiziğinde falan kullanılır ama artık Newton fiziğinde de yapabiliriz diye düşünüyorum.
Şöyle bir mekanizma var. Efendim bir boru gibi bir şeyimiz var. Bunun içine bir arabayı koyduk diklemesine. Arabayı arka bagaj kısmından bir halata bağladık, vince bağladık ve borunun içine çektik. Ve sonra bırakacağız. Bu yere çarpacak. Patlama riski olmadığını düşünelim. Sadece çarpışma riski var. Çarpışmadan dolayı hasar görme riski var. Ve arabanın içinde siz varsınız. Kaç metre yüksekten bırakılmayı kabul edersiniz? Bazı kişilerle konuştuğumda ben hızlı araba kullanıyorum abi ama diyor. Ben ailem varken onları şey yapmıyorum. Onların yanında düzgün araba kullanıyorum. Riski kendi başıma alıyorum. Tamam da sen o zaman başkalarının ailesini riske sokuyorsun keyfin için. Sorumluluğun var. Onu dikkat etmen lazım. Neyse. Bu durumda kaç metre yukarıdan siz böyle bırakılıp burun üstü pat diye düşmeyi kabul edersiniz. Arabanın istediğiniz marka olsun. Emniyet kemeri, 88 tane hava yastığı vesaire istediğiniz tedbiri aldığınızı düşünün. Şimdi ikinci deney. Yetişkin bir yakınınızla beraber arabadasınız. Biraz fantezi katayım olaya. Yakınınız arka koltukta ve emniyet kemerini bağlamadı. Ne kadar yüksekten bırakılmayı kabul edersiniz? Olayı biraz daha zorlaştırıyorum. Üçüncü deney. Siz ve yeni doğmuş bir bebeğiniz. Yani bir yaş altında, 6 aylık. Hani bunlar su gibidir. Daha bıngıldakları kapanmamıştır. Arabadasınız. Bırakılmayı göze alabileceğiniz yükseklik bu sefer ne kadar olur? Bakın, bırakılmayı kabul edeceğiniz yükseklik sizin trafikte giderken bir yere çarpma ihtimaliniz durumunda kabul edeceğiniz hızla alakalı. Dördüncü deney. Bu sefer siz yükseklikten bırakılacak arabada değilsiniz ama o borunun içinde yerde şu şekilde duran bir arabadasınız. Ve yukarıdan bir araba gelecek, size çarpacak. Sadece yetişkin bir yakınınız var. Kaç metre yüksekten araba bırakılsın? Ve son deney. Artık herhalde tahmin etmişsinizdir. Borunun dibindeki araçtasınız. Bebeğiniz var. Bebeğiniz bu arada arka koltuktaki emniyet kemeriyle bağlı kişinin kucağında duruyor. Otokoltuğunda da değil. Kaç metre yukarıdan bir araba sizin üstünüze bırakılmayı kabul edersiniz?
Burada kabul edeceğiniz rakamlar sizin trafikte kabul ettiğiniz hızla beraber oluşan riski anlatmaktadır. Şimdi metre hesabını bırakalım da bir apartman yüksekliğini düşünelim. Yatayda hızımızı, dikeyde de bu hızın eşdeğeri olan kaçıncı kattan düştüğünüzü anlatan bir şey. Bakın saatte 50 kilometre hızla gitmek, dördüncü katın balkon seviyesinden, bel seviyesinden kendinizi burun aşağı bırakmakla aynıdır. Eğer saatte 100 kilometreye gelirsek bu 13. 14. kata tekabül etmektedir. Saatte 150 kilometreye çıktığımızda 30. kat, saatte 200 kilometreye çıktığımızda ise oranlayacak olursak 53. kattan 160 metreden yere çakılmayı göze almış olarak arabayı kullanmanız ya da arabanın içinde olmanız gerekiyor. O hızla bir duvara çarpmanız durumunda. Ki böyle kazalar yaşanmadı mı? Gerçekten yaşandı. Genç kuşak bilmez. 17 Ağustos 1999 depreminde seyir halindeki bir otobüs deprem sırasında çöken bir üst geçide çarptı. Orada çok fazla can kaybı yaşandı. Artık deprem şehidi diyebilir miyiz bilmiyorum ama böyle kazalar da mümkün. Yani ben fren yaparım, hızımı azaltırım filan gibi durumlar, hızı azaltsanız bile ne olursa olsun hala çok yüksek. Efendim bunun yükseklikle karşılığı da burada gözüküyor. Dediğim gibi 140-160 metreye kadar yüksekliğe geliyor. 160 metreden düşmek Boğaz İstanbul'daki Boğaz köprülerinin ayaklarının tepesinden düşmeye yakın bir rakam. Onlar 165 metre yüksekliktedir. Peki başka bir şeyi değerlendirelim. Asansörden binmekten insanlar korkarlar. Niye? İşte halat koparsa düşersen diye. Ve bu da aslında bir otomobilde bir yere çarpmanın eşdeğeridir. Ne kadarlık bir hızla bir düşen asansör kabininde olmayı kabul edebilirsiniz. Ya da bir başka husus daha var. Siz arabayla bu şekilde gidiyorsunuz. Kinetik enerjiniz var. Fakat birisi geldi çarptı. Aynı kinetik enerjiyle bu şekilde gitmeye çalışacaksınız. Tekerlekler bu sürtünmeden dolayı bir frenleme yapacak. Ağırlık merkezi yukarıda başlayacak takla atmaya araç. O yüksek hızlı araçta takla atmayı kimse yaşasın istemem ama bu risk de var. Çok az bir denge kaybı bu taklaya neden olabilir. O nedenle efendim istatistiksel bazı gerçeklerden dolayı hız sınırlaması bulunmaktadır. En azından başlayalım.
Öğrencilerin geçtiği yaya geçidi. Saatte 20 kilometre. Yani ikinci viteste rölantide gitmeniz lazım. Neredeyse sağ ayağımızın fren pedalı üzerine gitmemiz gerekecek bir hız. Yaya geçidi 30 kilometre. Ve belli bir mesafe öncesinde bu hızla gitmeye başlamanız lazım. Meskun mahal yani yerleşim bölgelerinde bu hız saatte 50 kilometre. Ki 50 kilometreyle gitmenin karşılığı 14 metreden düşmeye, düzeltiyorum 10 metreden düşmeye karşılık gelmektedir. Saniyede 14 metre civarında bir hızdır. Dediğim gibi 4. katın balkonundan düşmek gibi. Zemin, daha doğrusu zemin 1, 2, 3. kata geldiniz. 3. katın balkonundan. Şehirler arası yolda 90 km bölü saat, 25 metre bölü saniyedir. Bölünmüş yolda, duble yollarda 110 ve otoyollarda da 120 km bölü saatin üzerine çıkılmaması gerekiyor. Anlık olarak %8, %10'luk bir pay veriliyor. Fakat bu bir süreklilik hali değil tabii ki. Peki, bunları da bu şekilde gördük. Peki bu arada dediğim gibi işte bir fren yapmanız lazım. Bu aracın burnunun dibinden gitmek marifet zannediyorlar. Bu marifet değil. Açıkça söyleyeyim, bu bir terbiyesizliktir, aymazlıktır. Başka bir şey değildir. Mesafe ilgili hızın yaklaşık kilometre bölü saat açısından yarısı kadar metre cinsinden veriliyor. Bunun da ölçüsü işte 1.8 saniye gibi bir şey. 2 saniye diyecek olursak 88-89 diyene kadar geçen süre. Yani önünüzdeki araç bir noktadan geçti. Geçtiği anda siz içinizden 88-89 diye sayın. 89 dediğinizde o aracın geçmiş olduğu noktadan geçmişseniz yakın takiptesiniz. O noktadan geçmemiş olmanız lazım. Yaya geçitleri söylediğim gibi 20 ve 30 km hız sınırlaması son derece önemli. Geçiş haklarını bilmeniz lazım. Yani ben bu konuda eğitim aldım, vermeye yetkiliyim demiyorum. Birkaç tane görseli sizlerle sunayım. Ben olayı mühendis gözüyle bakıyorum. Ama Türkiye'de genelde ada içinde bekleyen aracın, ada içindeki aracın beklemesi gerektiğini düşünüp sağdan gelen yardırarak geçiyor. Aslında tam tersi, adanın boş olması lazım. Ana yolda da ana yoldan geçenin ilk hakkı var. Tali yoldan gelen, ikinci yoldan gelen bekleyecek.
Taralı alan ve emniyet şeridi ihlali. Şimdi buradaki yol ayrımındaki ehliyet şeridi ihlalleri var ama onun dışında benim asıl problemli gördüğüm yan yoldan ana yola dahil olurken bir taralı alan var. Bu kısmı geçtikten sonra kesikli çizgide ben genelde ana yola dahil olmaya çalışırken arkamdaki kişi taralı alandan önüme direksiyonu kırıyor, geçiyor ve benim de ana yola dahil olabileceğim kısımda beni zorluyor. Bu gerçekten yapılmaması gereken bir şey. Çok da ağır gitmiyorum. Hız sınırlarına uymaya çalışıyorum. Ona kesinlikle sabredemiyor insanlarımız. Emniyet kemeri ve bebek ya da çocuk koltuğu son derece önemli. O düşünce deneylerinde konuşmuştuk sizlerle beraber. Peki arka koltukta emniyet kemeri takmazsak ne olur söyleyeyim size. Fizik kuralları ön koltukta da arka koltukta da geçerli. Bir yere çarptığınız anda aracın o andaki hızıyla içindeki nesneler de gitmeye devam ederler. Eğer bağlı değilseniz emniyet kemeriyle 50 km bölü saat, 60 km bölü saat neyse o hızla ön koltuğa, tabii bu nedenle ön koltuktaki kişinin kafasına çarparsınız. Hem siz hem ön koltuktaki kişiyi büyük bir ihtimalle boyun kırılması nedeniyle öldürürsünüz. Maalesef bir meslektaşım böyle bir kazada hayatını kaybetti. 30 sene kadar geçti. Hala acısını yüreğimde hissederim. Cehalet klipsi diye bir şeyden bahsedeceğim. Benim emniyet kemerlerini biliyorsunuz, o tokası klips takılmazsa ötüyor, rahatsızlık veriyor. Bazı kendini bilmezler, onun yerine boş tokayı takıyorlar ki sistemi kandırıyorlar. Emniyet kemerini takmak zorunda kalmıyorlar. Ama maalesef bu kesinlikle ve kesinlikle bir kaza anında ölüme davetiyedir. O nedenle ben bunlara cehalet klipsi demekteyim. Biraz bazı istatistiksel bilgiler vereyim. Türkiye'de trafik kazasında ölen kişi miktarı 100 binde 8.8. Danimarka'da bu sayı 3,4 civarında. Yani 2,5-3 katı daha fazla durumdayız. Önlenebilir ölümler, önlenebilir yaralanma ve sakat kalmalar maalesef kurallara uymamamız nedeniyle gerçekleşiyor. Bunun tek kabahatlisi biziz. Biz insan gibi doğru düzgün, uygar bir şahsiyetle araç kullanmadığımızdan dolayı, kural tanımadığımızdan dolayı bu can kayıpları oluyor.
Ne yapmalıyız? Farkındalığımızı arttırmamız lazım. Çevremizde ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Bulunduğum ortamda aslında ne yapmalıyım? Bu soruların cevabına bakmamız lazım. Bu trafikte özellikle trafik işaretlerine ve levhalarına bunları fark edip bunların istediklerine göre yapma konusunda bir faaliyete geçmemiz gerekiyor. Ama bunu toplumsal olarak yapmamız gerekiyor. Maalesef Türkiye'de trafik kurallarına uyan kişi sistemi bozan kişi olmakta. Üç hastalıktan kurtulmamız gerekiyor. Bunu izleyicilerim daha evvelden de söylemişimdir, bilirler. Bize bir şey olmaz abicim, idare ediver abicim, ne iş olsa yaparım abicim. Buradan kurtulmalıyız. Fizik kanunları, istatistiksel gerçekler herkes için geçerli. En kötüsü de şöyle söyleyeyim, kurallara uyan sürücülerin ve yayaların yanlış yapıyor olarak görüldüğü bir insan yığını düzeninde, bakın toplum diyemiyorum, yaşamak zorunda kalmamız. Yani trafik sadece araçların değil, araçların ve yayaların etkileşim içinde olduğu bir olgudur. Ama sürücüler yayaları göz önüne almadan araç sürüyorlar. Mesela bir araç varsa sağa ya da sola dönecekse sinyalini verebiliyor ama yaya varsa vermiyor. Sen araba mısın ki senin için sinyal vereyim diyor. Ama orada tam tersi yaya da o sinyale göre, niyet belirleyici harekete göre pozisyon alacak. Hani ben şöyle söyleyeyim, artık yaya geçidinden bile geçerken elimi şöyle yapıp, şu şekilde yapıp kardeşim ben bak geçiyorum, dur artık demek zorunda kalıyorum. Bir de yanlış yaptığını bilenlerin de bunu değiştirmeye gayret etmemesi beni üzen bir durum. Kaldırımlarımız gene aynı şekilde. Klişe bir laftır ama bir ülkenin uygarlık düzeyi kaldırımların ne kadar alçak olduğu ile ilişkilidir. Bizde maalesef kaldırımlar son derece yüksek. Kaldırımlar otomobil park yeri olarak görülüyor. Biraz içimi döktüm. İnşallah bunlar bir şekilde bizim muasır medeniyet seviyesinin üstüne geçmemiz konusunda farkındalık oluşturur diye umut ediyorum. Sağlıklı, kazasız, belasız günler diliyorum. Eğer ki burada bahsetmiş olduğum şeylerde bir yani kurala uygun olmayan bir davranışı huy edinmişseniz lütfen ve lütfen değiştirin. Bazen insan dalabiliyor, dalmaması için elimizden geleni yapacağız. Ama bir hata yaptığımızda, fark ettiğimizde özür dileriz, kusura bakma ya da herhangi bir şey olduğunda takışmak yerine kardeşim geçmiş olsun, iyi yolculuklar diyebilmemiz lazım. Bu toplum olabilmenin gerekliliği diyorum. Efendim saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Bu arada evet, paylaşımı da durdurayım. Evet, saygılarımla.